Herkese günaydın. Bugün yirmi sekiz Kasım Salı. Haftanın ikinci işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. Geçtiğimiz haftayı yüzde bir virgül otuz altılık alıcılı seyirle tamamlayan BIST yüz endeksi bu haftaya da risk iştahı yüksek başladı. Geçtiğimiz işlem gününü yüzde bir virgül seksen beşlik yükseliş, yüz kırk yedi virgül iki puan artışla sekiz bin yüz yedi seviyesinden tamamlayan endekste bankacılık sektörü öne çıktı. Yabancı kurumlar tarafından bankacılık sektörü ve hisseleri kapsamında yayımlanan rapor, bankacılık sektörüne katalist etki yarattı. Endekste beş günlük hareketli ortalama yedi bin dokuz yüz doksan dokuz, yirmi iki günlük hareketli ortalama yedi bin yedi yüz doksan beş, altmış günlük hareketli ortalama yedi bin yedi yüz yetmiş bir seviyesinden geçerken, Viop akşam seansının normal seans kapanışının on iki puan altında günü tamamlaması ve global piya- piyasalardaki yön arayışı nedeniyle BIST yüz endeksinin güne yatay başlangıç yapmasını bekliyoruz. BIST yüz endeksinde kısa vadede sekiz bin seksen beş seviyesi pivot olurken sekiz bin yüz elli, sekiz bin yüz doksan, sekiz bin iki yüz elli beş seviyeleri direnç, sekiz bin kırk beş, yedi bin dokuz yüz seksen, yedi bin dokuz yüz kırk seviyeleri destek olarak izlenecek. E C B Başkanı Lagarde, Brüksel'de Avrupa Parlamentosu Ekonomik ve Parasal İşler Komite toplantısında açıklamalarda bulundu. Enflasyonist baskıların hafiflemesine rağmen belirsizliklerin var olmaya devam ettiğini belirten Lagarde, enflasyonla mücadelenin bitmediğini söyledi. Enflasyonu etkileyen unsurlara karşı temkinli olmalı ve fiyat istikrarını sağlama hedefimize güçlü bir şekilde odaklanmaya devam etmeliyiz dedi. Enflasyondaki yavaşlamanın devam etmesini beklediklerini, ancak baz etkisi nedeniyle manşet enflasyonda hafif biçimli bir yüksel- yükselişin olabileceğini de belirtti. Ekonomik aktivitede yavaşlama olmasına rağmen istihdam piyasalarının güçlü kalmaya devam ettiğini belirten Lagarde, yıl sonunda bu alanda da ivme kaybı olacağını ifade etti. Lagarde kısa vadeli sıkıntıların sürdüğünü ancak enflasyon düştükçe ve ihracat ve hane halkı reel gelirleri arttıkça gelecek yıllarda ekonominin güçleneceğini de sözlerine ekledi.